Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. F-16'nın alternatifi Türk yetkiliden Eurofighter Typhoon'a yeşil ışık. Değerli izleyenler, Türkiye'nin ABD'nin F-16 savaş uçaklarını satmaması durumunda Milli Muharip Uçak TFX envantere katılana kadar ara çözüm olarak Eurofighter Typhoon alabileceği kaydedildi. Hava Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Hasan Küçükakyüz geçtiğimiz ay Eurofighter Konsorsiyumu'nun ana üreticisi olan Birleşik Krallığı ziyaret ederek Kraliyet Hava Kuvvetleri Komutanı Mareşal Sir Mike Winston'la bir araya geldi. Küçükakyüz burada Typhoon savaş uçaklarını inceledi. Middle East Eye'a konuşan bir Türk yetkili konuyla alakalı kısa bir değerlendirmede bulundu. Amerika Birleşik Devletleri'nin F-16 uçaklarını satmaması durumunda Türkiye'nin bu jetlere yönelebileceğini kaydeden Türk yetkili, bu uçaklar çok iyi, elbette F-16'ları alamazsak yerli uçak TFX gelene kadar geçici bir seçenek olabilir dedi. Yetkili, Washington'ın söz konusu F-16'ları Ankara'ya vermesini beklediklerini kaydederken, ABD Kongresi'nin onay sürecini Türkiye'deki 2023 seçimlerinin sonrasına bırakabileceğini söyledi. İngiltere, Almanya, İspanya ve İtalya'dan oluşan bir konsorsiyum tarafından üretilen Eurofighter Typhoon savaş jetleri, daha önceki yıllarda İtalya tarafından Türkiye'ye önerilmiş ancak olumsuz bir yanıt alınmıştı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.